Çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da bitmiş.
30 yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken QUICK Sigorta acentesi geldi. 5 dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
QUICK Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Gervinho. Gervinho Trabzonspor'a fayda sağlayabilecek mi? Sevgili izleyiciler, Trabzonspor'da Gervinho cephesini Yasin'le birlikte konuşacağız. Bakalım Yasin Gervinho ile ilgili neler söyleyecek, hangi bilgileri verecek? Öncelikle hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Trabzonspor ve Gervinho anlaşması oldu. Gervinho ile ilgili düşüncelerin neler?
Öncelikle Gervinho 34 yaşında 2 yıllık bir sözleşme imzalandı ve bu sözleşme aslında Gervinho'nun Parma'daki maaşına daha fazla maaş alacağı bir sözleşme. 1,5 milyon euro garanti ücreti var. Bunun dışında da 650 bin euroluk, her iki sezonda da 650 bin euroluk imza parası var. Yani 2 milyonun üstünde bir para kazanacak. O anlamda Gervinho için iyi bir anlaşma. Bence Trabzonspor için de iyi bir anlaşma. Gervinho çünkü bir tek soru işareti var bence. Nwakaeme'ye oyun anlayışı olarak çok benziyor. İkisi de sol ayakta, sol kanatta sağ ayakta oynayan oyuncular. O yüzden Nwakaeme'nin rolünde ya da Gervinho'nun rolünde bir değişiklik olacak muhtemelen. Onu da zaten daha detaylı konuşuruz.
Evet, şimdi tabii ki Nwakaeme demişken hemen o kısma değinmek istiyorum. Çünkü bu sezon boyunca da zaten ileri ucunda gerek Djaniny ile gerek zaten Ekuban'la birlikte bu üçlüyü konuşuyorduk. Ama bu üçlünün de belirli bir şekilde istikrar söz konusu değildi. Yani kaleye gol atma yollarında. Şimdi Nwakaeme'yi düşünüyoruz. Bir tarafta da sen aynı stil diyorsun. Neden Abdullah Avcı aynı stil tercih etmiş olabilir bu transfer döneminde?
Tabii öncelikle Djaniny'nin gitmesi büyük ihtimal gibi görünüyor. Yani çok iyi teklifler var deniyor ki 7 milyonlar 8 milyonlar konuşuluyor. Eğer bu fiyatlar gelecekse gerçekten muhtemelen Trabzonspor elinden çıkaracaktır. Çünkü çok ucuza mal ettikleri bir futbolcuydu Djaniny. Ama Abdullah Avcı'nın istediğini biliyoruz. Bence Djaniny'den ziyade biraz Ekuban'ın gidişiyle alakalı bir durum bu. Ekuban'ın gitmesi neredeyse kesin gibi görünüyor. Nwakaeme'nin de bu sezon Trabzonspor'u yakından takip edenler zaten farkındadır. Abdullah Avcı geldikten sonra daha farklı bir rolde görmeye başlamıştık biz Nwakaeme'yi. Bu rolde daha fazla rakip kaleye yakın oynayan, daha az topla buluşan, topla buluştuğunda tehlikeli bölgede topla buluşmasını isteyen ve topla ilişkisini aslında daha kısa tutmasını isteyen bir oyun anlayışı vardı. Abdullah Avcı'nın sanki daha kısa süre onu kullanmasını, onun topla ilişkisini biraz daha azaltmasını istiyordu. Bunu yaptığı zaman da özellikle ligin son 2-3 haftasına kadar geldiğimizde uzun süre bir gol atamama serisi de oldu Nwakaeme'nin. Geçen sezonlara göre daha formsuz bir Nwakaeme vardı. Oyunun her anlamında bence. O yüzden bu anlamda Gervinho ile kıyaslarsak Gervinho çok daha teknik bir oyuncu bana kalırsa. Yaşı daha yukarıda görünüyor olsa da ikili mücadelelerde çok daha güçlü Nwakaeme'ye karşı ki bu savunma katkısı anlamında, özellikle ön alan baskısı anlamında da Gervinho'nun Nwakaeme'ye göre daha kullanışlı olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
Ki Abdullah Avcı'nın ön alan baskısı yapmak istediğini çok biliyoruz.
Evet.
Bunun için zaten Djaniny'yi kullanıyor birçok maçta. Bakasetas yine böyle bir oyuncu. Berat'ı transfer ettiler. Baker yine böyle bir oyuncuydu. Hal böyle olunca Gervinho biraz daha kafasındaki o kanat oyuncusuna uygun bir rol gibi görünüyor. Burada Nwakaeme'den bir santrafor yaratabilir hoca. Ki bence kafasında bu var. Aslında Gervinho da bu sezon sadece 5 gol atabildi. İstatistiklere birazdan tekrar dönüyoruz ama bu 5 golün 4'ünü santrafor oynadığı maçlarda attı.
Evet.
Bu da aslında onun kaleye tıpkı biraz önce Nwakaeme için söylediğimiz gibi kaleye daha yakınken daha etkili bir oyuncu olduğunu gösteriyor bize. Çünkü eskideki özelliklerin bir kısmını kaybetti ister istemez. Eskisi kadar yırtıcı değil.
Sakatlıklar.
Onun dışında eskisi kadar süretini konuşturamıyor. O rakipler arasındaki farkı açamıyor. Bunların hepsi bir handikap ama Gervinho ya da Nwakaeme ikilisinden biri santrafor oynayacaksa sanki bu Nwakaeme olacak gibi görünüyor ki Abdullah Avcı'nın da zaten Nwakaeme ile Nwakaeme'nin evinde özel bir görüşme yaptığını duyduk. Burada da muhtemelen Nwakaeme hem yeni rolüyle ilgili Nwakaeme'yi ikna etmeye çalışıyor hoca. Hem de Nwakaeme'ye bir kaptanlık rolü gelebilir. Biraz daha Nwakaeme'yi takımın ağır abisi yapıp ve rolünü de ona göre belirleyip
Öyle bir profile sahip oyuncu mu peki?
ya bana öyle gibi geliyor çünkü liderlik üzerine çok yakışan bir oyuncu bence. Onu saha içinde de görüyorduk ama bazen o liderliği yaparken kendisini çok fazla geriye atıyordu. Yani çok fazla savunmaya gelip top çıkarmak zorunda kalıyordu. Ya bu da onun rakip kaleye yaklaştığında enerjisinin bitmesi anlamına geliyor. Bu şutlarını olumsuz etkiliyor. İşte son final paslarını olumsuz etkiliyor. Bence Gervinho gibi bir oyuncuyla kendisine yakın tarzda bir oyuncuyla oynadığında biraz daha performansı yukarıya çıkacaktır Nwakaeme'nin. Hocanın Nwakaeme'den ekstrayı almaya çalıştığı çok belli çünkü. Bence Türkiye'nin sayılı kanat oyuncularından biri Nwakaeme. O yüzden Nwakaeme ve Gervinho ikilisini izleyecek olmak beni çok heyecanlandırıyor aslında.
Evet, bir de istatistiğine bakalım Gervinho'nun istiyoruz ama kısa aranın ardından Gervinho istatistiğiyle sizlerle birlikteyiz.
Sevgili izleyiciler, şimdi Gervinho'nun istatistiğini Yasin'le birlikte konuşarak Trabzonspor'da bu istatistikleri sürdürebilecek mi? Bunu masaya yatıracağız. Yasin, tabii ki şimdi ekrana da geliyor istatistiği 2020-21 sezonu için ama tabii ki sakatlanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yaşının 34 olduğundan bahsediyoruz. Bu sezonki performansına dayanarak 2020-22 sezonunda Trabzonspor'da neler yapabilir Gervinho?
Bu istatistiğe baktığımızda bence en çok dikkat etmemiz gereken yer toplam oynadığı süre bu sezon. Çünkü hem 2019-20 sezonunda hem 2018-2019 sezonunda ilk geldiği sezon Parma'ya süresi biraz daha fazlaydı. Bu sürenin fazlalığı onu gol yollarında daha yukarıya itmişti. Ama bu sezon 5 gol 1 asist katkısını birazcık olumsuz bence yorumlamamak gerekiyor. Çünkü Parma gol yollarında çok sıkıntı çekti bu sezon. Zaten küme düştüler ve Parma'nın küme düşmesiyle serbest pozisyona geldi Gervinho.
Evet. Evet.
O yüzden gol yollarında sıkıntı çeken bir takımda ki santrafor oynadığını gördük onun. Çünkü orada bir sıkıntı vardı. Esas mevkisi orası olmamasına rağmen Gervinho'dan orada faydalanmak zorunda kaldılar. Bu takımda 5 gol 1 asist katkı bence olumsuz bir katkı değil. Ama son iki sezona göre tabii ki daha düşük bir performanstı bu. Türkiye'de daha fazla gol sayısına ulaşacaktır. Çünkü İtalya Ligi çok iyi bildiğimiz gibi taktik olarak en taktik yönü yüksek liglerden birisi.
Evet.
Özellikle savunma taktiği anlamında. Böyle olunca 10 gol barajını rahatlıkla aşacaktır bence Gervinho. Tabii sağlıklı olursa buradaki önemli konu o çünkü 2000 dakika süre aldı.
Evet.
Bu hocanın Gervinho'yu tercih etmemesinden kaynaklı değildi ki en önemli parçalarından biri takımın Gervinho. Belki Gervinho bu sezon yaşadığı kas ve uyluk sakatlıklarını yaşamamış olsaydı Parma'nın ligde kalması için biraz daha fazla umudu olabilirdi diyebiliriz. O yüzden bu sakatlık sorunu bence Trabzonspor'da da yaşaması muhtemel sorunlardan birisi.
Bir de 3 kulvarı düşünmemiz gerekiyor. Türkiye Kupası zaten lig ve Avrupa olunca Abdullah Avcı'nın elini kuvvetlendiren bir oyuncu olabilecek mi? Yoksa sakatlıklarıyla birlikte bu transfer eleştirilerin odağı mı olacak? Aslında ben bunun birazcık daha merakı içindeyim.
Evet ya orada eleştirilerin biraz daha az olmasını sağlayacak şey bonservis olmaması.
Evet.
O önemli. Bir de yani 2 milyon euro gibi bir maaş çok büyük bir problem değil aslında Gervinho gibi bir oyuncuyu getiriyorsanız. Çünkü yani Arsenal kariyeri, ondan önce ilk kendini gösterdiği Lille kariyeri, oraları zaten anlatmaya gerek yok. Yine ilk Roma kariyerinde çok iyi performanslar sergilemişti. O yüzden böylesine bir yıldızı bu kadar ucuza mal ediyor olmak aslında kağıt üzerinde önemli ama bu kadar ucuza mal ediyor olmanızın sebebi de yine biraz önce söylediğimiz gibi sakatlıklar.
Evet.
Abdullah Avcı en son Konuştuğunda yaptığı açıklamada 55-60 maç gibi bir maç trafiği bekliyor bizi demişti. Avrupa'da gruplardan çıktığımızı düşüneceğiz. Biraz daha Türkiye Kupası'nda da yukarıya çıktığımızı düşünürsek 55-60 maç gibi bir fikstür. Bu maçların 3'te 1'inde mi 2'de 1'inde mi kullanacak? Yani bu sezon 27 maça çıkmış. Ve bu maçların da tamamında 90 dakika sahada kalamadı. 2000 dakika sahada kaldı sadece.
Evet.
O yüzden Gervinho'nun rolünü çok iyi ayarlamak lazım. Gervinho'nun hangi maçlarda 90 dakikalık performans çıkaracağını, çıkartabileceğini, hangi maçlarda Gervinho'dan tamamen yararlanacağınızı çok iyi ayarlamanız lazım. Bunun için zaten hocanın 5 tane ilk 11 transferi ama onun dışında da en az 5 tane ilk 11 dışında da rotasyonda kuvvetlendirecek transfer istediğini biliyoruz. Bunlardan biri Fode Koita yine.
Evet.
Belli anlamlarda benzer roldeki oyuncular diyebiliriz. Djaniny'nin de kalacağını düşünürsek biraz daha performansı yukarıya çıkabilir. O yüzden kullanıldığı maçlarda çok iyi performans göstermesi gerekiyor Gervinho'nun.
Teşekkür ediyorum Yasin. Sevgili izleyiciler, Yasin'le birlikte biz değerlendirdik Gervinho'yu ama sizlere de büyük iş düşüyor. Çünkü takımınızda Gervinho'yu görmek ister miydiniz? Trabzonspor kadrosu onun da haliyle Trabzonspor'da görecek olacağımız Gervinho neler yapabilir yorumlara bekliyoruz. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. QUICK Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünlük bu kadar. Diğer programlarda görüşünceye dek hoşça kalın.